Arkadaşlar bu zor günlerde, ekonominin bu kadar belirsiz olduğu bir dönemde girişimci olarak yola çıkan Yavuz Bey'i Hakkari'ye kazandırmış olduğu bu yatırımdan dolayı tebrik ediyor. Allah bol kazanç nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli basın mensupları, değerli misafirler, bizim için mutlu bir an. Bugün aramızda Deva Partimizin Genel Başkan Yardımcıları e, e, buradalar. Bu güzel açılımı size e, şeref verdiler, onur duyduk. E, yine Deva Partisi İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız buradalar, Esnaf Odası Başkanımız. Esnaf arkadaşlarımız var, genç kardeşlerimiz var. Ee, İnan Bey'e biz başarılar diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz. Açılan her iş yeri Hakkari'nin ekonomisine katkıdır, İslam'ına katkıdır. Bu anlamda biz e, Yusuf Bey'e, İnan Bey'e bol kazançlar diliyoruz. E, teşekkür ediyoruz kendilerine ve açılışımızı aldık.
Gazete ismi yok.
Başkanım evet, tamam. Ee, İnan. Sağ olun, hayırlı olsun. İnan ki de inan gel inan. Bizde açılışlarda gelenektir. İnan. Belki de belki ya. Açılışlarda gelenektir. Buyurun.
Ee, yok, kendi tercihim gerçekten.
Resim.
Ben e, yaklaşık yirmi yıl Ankara'da yaşadım.
Güzel bir fotoğraf.
E, sonra e, eşim buraya atanınca ben de e, geldim güzel Hakkari'mize.
La benjo ba millet fara ya.
E, böyle bir şey yapmak istedim.
Allah.
Zaman.
Ee, Sayın Başkanım, böyle misafirlerimizi e, özel ağırlayalım diye böyle bir e, özel oda yaptırdık.
Evet, anlar ne hayır ne?
E,
Sormanız var mı? E, tamam, başkanım sormanız varsa. Var mı çayınız?
çayımız var.
Eğer soysanız.
Hani bunların dışına çıkmıyoruz. Daha çok e, deniz balığı, evet deniz balığı.
Deniz, deniz balığı.
Hamsi, e, istavrit, mezgit.
Miraç anneye bak benim. Hadi gel.
Adam için acil benim peşizi.
Olur.
Cahit abi. Cahit. De keyif bile.
Ben inşaat.